Ahmet Çakıcı, ben Konya doğumluyum. Şu andaki iş ahdimiz züccaciye ürünleri. Genelde ev içinde kullanılan birçok yardımcı ürünleri üretiyoruz. Tabii sosyal medyada da V I P Ahmet olarak tanınıyoruz. Ekiple beraber Reyhanlı'ya gittik. İşte orada gece konakladık ve oradan da İdlib'e, Suriye'nin işte kırsal kesimlerine gittik. Ve gittiğimiz zaman da biz Ramazan ayıydı. Ve ben oradan inanılmaz derecede etkilendim. Çünkü orada insanlar o kadar çaresizler ki bizim burada dönüp de bakmayacağımız şeyler onlar için çok büyük şeyler olabiliyor her şeyden evvel. Bir çadıra giriyorsunuz. Çadırda ne var? Çadırda hiçbir şey yok. Orada bir sürü çocuk var. Birçoğu yetim. Bak bu çok önemli mesela. Orada e, baba yok başta ve birçok ailenin de iki, üç, dört çocuğu olan aileler var ve bir kadın ve dört çocuğuyla, beş çocuğuyla, üç çocuğuyla kalmış orada. Birçok şey etkiledi. Özellikle çocuklar inanılmaz derecede etkiledi. Mesela bir yetim köyüne gittiğimiz zaman orada çocuğun birisi geldi yanıma. Elimden tuttu. Ben giderken de sosyal medyadan bir tane tanımadığım bayan bana bir mesaj attı. Dedi ki abi benim dedi niyetime dedi orada bir yetim çocuğun dedi başını okşar mısın dedi. Şimdi bu beni inanılmaz etkiledi. Ve o niyetle çocuğun başını okşadım. Arkasından iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ya çocuklar başını okşamam için sıraya girdiler ya. Böyle bir şey var mı ya? Bu olay biraz duygulandırdı. O sırada koltuklarından tutup olduğum yerde dönme dolap gibi döndürdüm. Daha sonra onda da sıraya girdiler falan derken o benim hiç unutamadığım bir anıdır yani. Oradaki tabii biz gördüğüm manzara karşısında ben tekrar bir daha gittim. Şimdi ilk zaten gitmiş olduğum seyahatte dediğim gibi orada ciddi anlamda işte bir gıda yardımıydı, işte suydu, çadırdı, bunlar vardı ama çadırın içerisine girdiğiniz zaman birçok özellikle bizim sektörle alakalı eksikler vardı. Bunu tabii kendi içimde belirledikten sonrasında işte arama kurtarma İ H H'nın arkadaşlarla da istişare ederekten Türkiye'de hemen örgütlendik. Orada komodin götürdük. Şimdi bir komodin onların için inanın bir dolu odadaki dolaplardan çok daha elzem bir ürün. Çocukların orada nasıl yıkandığını şahit oldum. Taşın üzerinde yıkıyorlar ve dedim ki acaba bir leğen olsa, kova olsa, maşrafa olsa çocukları bunun içerisine yıkasalar nasıl olur diye. Onları götürdük ve buna benzer çadır içerisinde kullanabilecekleri yazın suyu soğutabilecek bir termos, kışın sıcak tutabilecek bir termos da olması gerektiğini düşünerekten böyle çok güzel bir kendi piyasamızdan ürünler belirleyip sağ olsun çevremdeki birçok arkadaş da bu konuda bana destek oldular. Hepsinden Allah razı olsun.
Ben aslında oradaki insanların buna nasıl tepki göstereceklerini de az çok tahmin ediyordum ama bu kadar da çok beğenilip bir an evvel ulaşmak isteyeceklerini de düşünemedim. Çok mutlu oldular. Yani diyebilirim ki oradaki bir termos onlar için e, sanki bizlerin evindeki bir buzdolabı gibiydi. Şu an yazla kışı değerlendirdiğimiz zaman yani öncelik ısınmak, barınmak. Yani burada çok önemli bir şey bu. Ee, yeme içme tamam önemli ama barınmak çok daha önemli. O yüzden şu anda oranın barınmaya çok ihtiyacı olan yerler var. Çadırların yetersiz olduğu yerler var. Çadır yardımıydı, ısıtma ile ilgili kömürdü, odundu, o yardımlardı. Bunlar da en öncelikli olan yardımlar olduğunu düşünüyorum. Burada da bizlerin hem de çevremizle beraber duyarlı olaraktan özellikle şu kış günlerinde bu yardımları yapmamız gerekiyor. Allah inşallah bu yardımları yapmaya beni izleyen, beni dinleyen, çevremdeki beni tanıyan bütün arkadaşlara nasip etsin. Manavgat yangınlarını başladığı anda tabii ki ülke olarak çok fazla üzüldük ve ne yapabilirim diye düşünürken orada orman yangınlarında itfaiyeci arkadaşların, gönüllü arkadaşların ihtiyacı olabilecek iş çamaşırıdır, powerbank'tir, kafa lambasıdır, bu tarzda ürünlerle beraber bunları yaparken de dediğim gibi çevremdeki birçok arkadaşımla beraber yaptık. Kastamonu'da sel felaketi oldu. Azdavay ilçesinden etkilenmiş olan evlerin e, tüm mutfak ürünlerini tavasından tenceresine varıncaya kadar, ütüsünden kurutmalığına varıncaya kadar hepsini set olarak İstoç'taki üretici arkadaşlarla birleşerekten bu yardımı yapmayı Allah nasip etti. Burada şunu unutmamak lazım. Bir gün yardım ederken yardım alabilecek duruma da gelebilirsin. Bunu unutmamak lazım. Eğer zaten bunu insan bilirse yardım konusunda daha eli açık olabilir diye düşünüyorum.